Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speed Builders oynuyoruz ve yanımda Taha ile
Speed Builders.
<laughs>
<laughs> Oğlum hakikaten düzeltmek için hani bozmak istemedim.
Arkadaşlar burayı kesmeyeceğim ha.
<laughs>
Taha ile Çağatay var.
Ben bir orta yeriyle serili.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Enerjinizi çok sevdim.
Evet arkadaşlar, Speed Builders'tayım.
Aa lan Speed Builders'da değiliz. Aa lan Herobrine Chamber'dayız. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk da tabii sen kaç şey önce yani milyar katrilyar yıl geçti.
<laughs> Sen- E, doğru diyorsun. Evet. Ama sonunda başa başaramadık.
Oh, düştü.
Yaptım.
Başaramadık.
Easy peasy come on crazy. Ben yaptım.
<laughs> Neyi başaramadı?
<laughs> No.
Ender sandığı nasıl yapılıyor?
Bence her yere şey koyup ortaya gözü koyuyoruz.
Ben Ender sandığını hiçbir zaman yapmadım.
Ben öyle yaptım ve öyle oldu. Ben öyle yaptım ve öyle oldu.
Beyler sadece koşun. Sadece koşun. Hop hop hop.
Hop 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 gam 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 style.
Arkadaşlar arkadaşlar düşersen bir sonraki videoda çekiliş ya.
Altı ben de tek sadece zıplasan yeter abi.
Hop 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 hop.
What?
Altı yok mu senin servis hala?
Şu anda düşmem için dua eden video izleyen tayfa.
Ne?
Aa, efendim Çağatay? Hop.
Yani boş ver abi. Ben koyunu kestim
Evet boş boş verdim. Yeşil koyunu da kırptım.
Ben de kırptım yeşil.
Suma.
mu?
Beyler sızollere vurur musun?
Ha.
Sızoller. Be bana vurmayın kardeşim. Bana vurma kardeşim. Hop.
Ben öldüm.
<laughs> Tamam acıdım acıdım.
Sen yürü.
<laughs>
Beyler ben kulaklık bir dakika geliyorum.
Sızoller. Sızoller. Gel la buraya. Beyler şu adam at artık.
Altı yardım lazım mı?
Birazcık. Birazcık.
Artık şu Revit'e Revit mi artık neyse. Bak şu skin'i güzel olan. Bak seni sana vuran. Onu öldürmeniz lazım ya. Orman ağacı.
Orman ağacı buydu galiba. İşte bu.
Beyler gel.
İşte bu.
Buldum.
Ah mor. Mor.
Bak mor çok uzakta mesela ya.
İşte bu. Yo hiç de uzak.
Beyler geldim.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
<laughs> Videoya da tekrar hoş geldin. <laughs>
Turuncu turuncu.
Ya bu nasıl bir video ya?
Geldim.
Allah iyiliğinizi versin. <laughs>
Düştüm abi düştüm ya yarı yolda düştüm. Örslere örslere Doge man. Doge keyif.
Ya gülmekten <laughs> gülmekten konuşamıyorum şu an.
Ölçer çok kolay ya.
Speed Builder.
<laughs> Ata abi niye bu kadar gülüyorsun?
Speed Builder.
Kardeşim çok komiğime geldi.
Ama ne?
Speed Builders.
Altı ben de misin? Ya Altı şu paintball'da bir kere benim takımımda olmadın ya.
E, Kardeşim sağlık olsun.
<laughs>
Hop hop hop.
Ata başlıyor.
<laughs> Aa, tüh ne üzüldüm ya falan.
Oha oğlum bu tarayan kim yandan lan?
Hedefi isabet etmemiz lazım.
Hedefe isabet et.
Lan nerede? Allah.
Oğlum ben çok hata yaptım ya.
Oh yeah. Süt sağ.
Süt kahve iç.
İçtim.
İçtik.
İçtik. Neyi içtik?
<laughs> Sütü içtik.
Bunda bir kere elmas bulmuştum ben ya.
La içime gireni var ya, kafasını gözünü öpeyim.
Ben, ben, benim, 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 benim.
Ya, ya, yürü git, yürü git içimden yo. Ya çocuk sen ne biçim bir çocuksun?
Ah dışarı gittim ah mı?
Ah.
Ah.
Kardeşim bir saniye.
Nerede ya bu elmaslar?
Ya Allah aşkına bir dur. Çocuk. Ya bizi bitirdin be.
<laughs>
Bizi bitirdin be.
Abi makro var bir tane.
Sızolleri kaz. Sızolleri kazdık. Tamam. Floppy Man Göktürkan. Floppy Man.
Kır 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 kır. Sat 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 sat.
Göktürkan. Göktürkan'ı kazabilir misiniz? Hop hop.
Abi ben kendime bir yer yaptım. Ben şu an oradayım.
Patlayıcılar.
Ben de bu arada. Oh kaçtım.
Hayır. Hayır öldüm.
Altın dedim değil mi? Altınım da altınım.
Öldüm.
Oha. İlk kez ilk kez ilk elden beri patlayıcılardan ölmedim. Oha son ele doğru gidiyor.
Ya ha öldüm sandım.
Yes. Rakiplerine oku sapla.
Ya Allah aşkına bir vurma. Allah aşkına bir vurma ya. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yasin Bey çok özür dilerim ya. Ya götünüze iğne mi batırdım anlamadım ki, kusura bakmayın arkadaşlar. Hop.
Oo hocam hocam hocam.
Hop.
<laughs> Hocam yo.
Taha da bana vuruyordu. Taha da bana vuruyordu. Gözümden kaçmadı.
Yo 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 yo. No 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 no.
Videoda biz ben hala <laughs> bir videoda değilim mi?
Evet videodayız. Videodayız. Kırpma yok. Ne gerçekte nasılsak videoda da öyleyiz yani.
Videoda mıyız? Şey demir blok.
Hiçbir şekilde oynama yok, kırpma yok. Şey yapma yok.
Bir adamı bir koymuşum var ya. Adam çıkamıyor bile.
Oh.
E sen de çıkamıyorsun. Ben de ona vurdum.
Çıkacağım şimdi çıkacağım şimdi.
Vuramadım. Vuramıyorum ya.
Floppy, senin benimle derdin ne anlamadım Floppy.
Ah be çıkamadım.
Hop.
Floppy.
Abi biraz belan.
Hop.
Buraya altın üç yapmamız lazım. Ben şu Göktürkan var ya Göktürkan.
Yani öyle.
Onu vuruyorum, ona vuruyorum.
Acıyı çıkar.
Hayır ya terbiyesiz.
Yo ne terbiyesiz. Abi bu arada ben çok konuşamayacağım çünkü şey e, e, ya babam kızdı.
<laughs>
<laughs> Noblar ya. Ya ne noob adamsınız.
La la baka girdim. Baka girdim. Baka girdim.
Ağla.
Arkadaşlar gördünüz, bug'a girmesem alırdım ben böyle.
Sen de
Tabii tabii.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Taha'nın babasının kızma sebebi şu an saatin gece bir olması. <laughs>
Oğlum iki, üç de aynı, aynı oyun geliyor ha.
evet bu arada bug'a girdi oyun.
Abi bunları öldürsen.
Yok ölmem merak etme. Suzollar öldü. Turuncu geçtim. Suzollar Göktürkan'a saldı.
Abi şu adam turuncu adam mı?
Gök Göktürkan'a saldı Suzollar çünkü beraber teamler.
Flop ile mi Göktürk?
Efendim?
Flop ile Göktürk mu? Şey kim?
Hayır, Göktürkhan'la Szoller. Floppy yok.
Şunu vursanıza ya. Şu Göktürk'ü vursanıza. Onun bir sürü puanı var çünkü.
Ha, bir saniye.
Hacı ben şey düz adama okla vurarak attım.
Ya reisler yardım etseniz.
Hayır. Yanlışlıkla Çağatay'ı vurdum orada. Ondan sonra döndüm. Adamı vurmaya çalıştım, vuramadım.
Beni nasıl yanlışlıkla vuruyorsun? Ayıp ediyorsun bak bize.
<laughs> Adamla kapışıyordun. <laughs> Gerçekten yanlışlıkla vurdum.
<laughs>
Şu an güldüğüme bakma. <laughs> Ya hayır, yok. Yok. Atla şuradan, kaz bir şeyler yap Allah aşkına. İlk üçe de giremedik.
Ne oldu lan? Ha.
Gangnam Style.
Ya Göktürk'ün ya.
<laughs> Ta ne yapıyorsun?
Gangnam Style.
<laughs> Oyunda ellinci olmuşumdur ama.
Hala eğleniyorumdur.
<laughs> Aynen.
Abi Herobrine'in ayakları kırk beş numara herhalde. Shaquille O'Neal.
elli altı da olabilir.
Shaquille O'Neal.
elli altı.
Shaquille O'Neal ayakkabılara.
Yok.
Kanka bu
Shaquille O'Neal ayakları.
Bunun
kafaya benziyor. Bu altmış sekize benziyor.
<laughs> ayağın uzunluğu değil de genişliği daha uzun mübarek. Bu arada
<laughs>
Hayır, Shaquille O'Neal.
bu arada beyler, e, size üzücü bir haberim var.
Shaquille O'Neal.
Videonun sonuna geldik. <laughs>
Bir elde oynayalım ya.
Ya bitirmek en iyisi. Bir sonraki turlarda daha iki kez, üç kez oynadığımız, iki kez, üç kez oynadığımız zamanlar gelir.
Ya bir canı olsun adam.
Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Taha, Çağatay, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Evet, rica, rica etseydiniz iyi olurdu ama neyse. Hoşça kalın.
Ne demek?
Görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın.
Allah.
Allah'a emanet olun.
Göte bak.
<laughs>